Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sıla Beyoğlu. Bugün sizlerle beraber evim için son alışveriş olan IKEA'ya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, evimde Melih Yıldırım diye bir cin var.
Tövbe tövbe.
<laughs> Tövbe tövbe. Şimdi evim için alacağım şeyler aslında bir tık kafamda netleşti. Yani çiçek böcek almak istiyorum. Işıklandırmaya ihtiyacım var vesaire. Bir şeyler bakacağız. Aslında ben büyük böyle kitaplık gibi bir şey istiyordum ama muhtemelen onun Ikea'da size sadece parçalarını veriyorlar ve evde kurmamızı istiyorlar. O yüzden muhtemelen ona giremeyeceğim. Çünkü kurmak çok kurcalama. <laughs> Muhtemelen onu yapamayacağım için bilmiyorum, bakacağız yani orada.
Ne ya, kurcalamıyorum.
Ve en son Ikea'ya ilk kez bu üstümle gelmiştim Melih, hatırlıyor musun?
Evet.
Evet, tekrardan bu üstü giydim. Eli arkadaşlar, şimdi Ikea'da görüşürüz. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Söylemek istediğim bir şey yok.
Neden bu kadar karizmatik konuştun?
Serkan'a editlik iş çıkarmayayım. Hızlı hızlı <laughs> hızlı hızlı yapsın.
Sen bir şeyler alacak mısın?
Evet.
Tamam, o zaman.
Çerçeve alacağım.
<laughs> O zaman bye. Aç mısın?
Evet.
O zaman yemek de yiyelim.
Kamerayı ben aldım. Ben çekeceğim lan bugün vlog. Merhaba. Halkı selamlıyoruz arkadaşlar. Bu arada en azından bilsek hep böyleyiz etrafa karşı. Böyle. Olsun ama iyi bir şey bu.
Arkadaşlar ben bugün çok güzelim ya. Kendimi güzel hissediyorum değil mi? Güzelim değil mi?
Abone oldunuz mu?
Abone oldunuz mu?
Beğendiniz mi?
Beğendiniz mi? Zile bastınız mı?
Ya ben bu kolonyayı ne zaman çıkarsam niye herkes kolonya istiyor?
Şerefsiz bir klima istemiş.
Bana de, bana de.
Şey
Şerefsiz deme bana!
<laughs> Kavga çıktı bir saniye. Şerefsiz insan. Şerefsiz insan. Bu. <laughs>
Sensin lan o.
Arkadaşlar Ikea'ya geldik. Şimdi girelim bakalım. Arkadaşlar ben her şeyi tersten çevirebilme yeteneğim var, biliyor musunuz?
Tamam lan, ben sana bir kelime söyleyeceğim, onu tersten çevir.
Tamam, çabuk hızlı.
Kış indirimi.
İmiridni şık. Çabuk.
Ruh hastası manyak.
Başka bir şeyler daha söyle çabuk.
Meli sana aşığım.
Mışa, anas, hilem.
Senin ben anlamadım.
<laughs> Arkadaşlar bu çok değişik bir yetenek ama her şeyi tersten çevirebiliyorum. Slay. Herkes olmayan bir şey canım. Evet, şimdi geldik. Kalabalık, her yeri çekemeyebilirim. Bunun için özür dilerim. Çünkü insandan geçinmiyor şu an maalesef. Bakalım bakalım. Şimdi aklımda aslında bazı şeyler var evet. Ama aklımda olmayan şeyleri de alabilirim. Çünkü neden olmasın? Mesela makyaj masam için bir koltuk arıyorum. Şöyle bir şey mi? Çok pahalı. Hem pahalı hem de çok rahatsız, konforsuz.
Tablet var sandım gerçekten.
Tabletin.
Değilmiş gerçekten.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bunların her şeyi çok gerçekçi yapıyorlar. Gerçek tabletmiş gibi ama normal şey bunlar. Çok gerçekçi her şey. Slay. Ne yapıyorsun?
Siz kimsiniz?
Ben benim, sen kimsin? <laughs> Oha çok güzel harbiden.
Rahatlık açısından çok iyi. Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Ne yapıyorsun manyak?
Zıplıyorum.
Niye?
Çünkü çok zıplak.
Ya.
Zıplak bir yer burası. Ne alsam, ne alsam, ne alsam. <gasps> Bir şey gördüm. Oh my god. Oh my god. Onu görmeniz lazım. Aşırı hoşuma gitti bu benim. Nasıl? Kitaplık. Çok güzel. Melih, bu tam senlik bu arada. Ama ben de çok beğendim.
Ne?
<laughs> Ben ne dedim, ben sevgilimin şeyini bilirim.
Çok havalıyım şu an burada. Bayağı iyi.
Hadi, hadi post çekin Melih'ime. Melih'imi. Yes. Aa Melih, bu da çok güzel. Giyinme organlık. Kırmızı siyah. Güzel. Ay ben her yere oturuyorum ya. Ay.
Çok küçük ya.
Çok yakışıklı. <laughs>
Çekiyorum seni, olur mu? Olur.
Arkadaşlar şu kırmızı dolaba bayıldım.
Çok güzel, çok vintage.
Sezen Aksu'nun kırmızı yalısı gibi. Çok güzel.
Gerçekten aşırı vintage.
Ne kadar ya bu? Anasının nikahı.
O çok gereksiz pahalı bu arada.
20 bin. Ne yapacağım bunu 20 bin alıp?
Harbiden.
20 bin ona vereceğim, 20 bin liralık makarna alırım.
<laughs> Harbiden bu arada hiç aç kalmayız ömrümüzde mantıken.
Evet.
Şimdi şöyle kamerayla çekim yapıyorduk biliyorsunuz ki bir anda kalite değişmiş olabilir. Çünkü güvenlikle bayağı kavga çıktı.
Kavga etme.
Telefona geçtik. Telefonla çekim yapıyoruz şu an. Ben konuş.
Konuşabilir miyim? Kendimi anlatmak istiyorum.
Anlat.
Bakın arkadaşlar. Bize gelse dese ki ya gençler kameralara çekim yapmak yasak dese diyeceğim ki ha tamam o zaman biz telefonla çekelim o zaman diyeceğim. Ama bize böyle şekilde yapıyor. Yalnız kamerala çekim yapmak yasak. Dedim bu suratınız ne? Dedim biraz insanca konuşursanız dedim şey yaparız yani biz. Anlayışla karşılarız. Aynen yaptı bana.
Aynen yaptı kadın.
Ben peşini bırakmadım, arkasından gidiyorum laf söylemek için.
Bağıra bağıra gidiyor. Ben bile tutamadım. Sakin ol ne olur.
Ben haksızlığı hiç sevmem.
Evet.
İnsana insanla yaklaşırsın. İnsanla yaklaşmazsan hayvanlık görürsün. Buradan da IKEA çalışanlarına eğer sesleniyorum, müdürünüze söyleyin. Bu kadar ayıp şeyler olmaz. Sıla Hanım, Sıla Hanım bugün ne pişiriyorsunuz?
Sevgimi
Beynini. <laughs> Olmayan beynini.
yaktım dur. Yanıyor.
Ama duymadı beni. Duysa kim bilir, Allah bilir neler yapardı.
Beynini mi?
<laughs> Günaydın.
Kafam bunu bir geçiririm.
Ama yok bir şey, o yüzden beynin dedim. <laughs>
Gel buraya gel. Gel. Arkadaşlar ilk aldığımız şey ikimizin de süzgeç oldu.
Nane limon içiyoruz ya, naneler geliyor.
Evet. Yani çok şey pütür pütür oluyor. Aa bu ne? Aa çok tatlı lan.
Nane, limon kabuğu.
Kasa. Ben bunu ne yapabilirim?
Aa.
370 liraymış.
O aşkım kasan da güzelmiş. <laughs>
Havluluk falan bunlardan.
Yani.
Kasa değil mi?
Mantıklı evet ama yok, ihtiyacım yok.
İhtiyacım yok maalesef.
İhtiyacım yok canım.
<laughs>
Arkadaşlar ben yatağımı aldım. Biliyorsunuz ki.
Ayna çok iyi.
Gel pozdan. Kaysana kenara, ben yokum.
Ah özür dilerim. Ah kelebeklerini gözüküyor.
Sayın gözükmesin. Sayın Sıla Beyoğlu çekim yapmayı bırakın. <laughs> Ay bugünlerde kilo verdim.
Yapmıyor, bırakmıyoruz.
Verdiğim kiloları fark ettiniz mi? Çok slayım bu arada. Biliyorsunuz ki ben diyet yapınca gerçekten güzel yapıyorum. Bu arada aşkım neye ihtiyacım var biliyor musun?
Böyle geziyoruz hep burada.
<laughs> Neye ihtiyacım var biliyor musun?
Ne? Beyne. <laughs> Çok iyi çek.
<laughs> Neye ihtiyacım var?
Beyne.
<laughs> Seni döverim bak.
Tamam söyle artık, söyle.
Neye ihtiyacım olduğunu unuttum ya senin yüzünden.
Ben söyleyeyim işte beyne.
Sinir etti beni şu an.
Ya IKEA görevlisini çağırır mısınız lütfen?
Makyaj masamın sandalyesine ihtiyacım var. O yüzden bak vallahi döveceğim artık ha.
Beyne. <laughs> Tamam özür özür. Bu sondu, bu son. Tamam valla boku çıktı bu işin ha.
Boku çıktı bu işin Yasin.
Düzgün çek, bu ne?
Al.
Gıdığını çekiyor full.
Ne bileyim ya. Gıdım alın. Aa, küvete geri geldik. Küvete hatırlayan var mı? Evet.
İnsan var mı daha doğrusu?
Oha bunu yapıştırmışlar. Bunu buradan sökmüşler, yapıştırılan yeri.
<laughs> Kimi tuvalete geldi gerçek sandı galiba.
Ben bu banyoyu beğenmedim çünkü susmaz. Gönlümün yeri saklama da yapamam. Bence gülürdü. Güleceksin.
Evet Sıla Hanım buyurun 2 vs.
Bu sefer ben duş alacağım.
Bu sefer ben mi kucağına oturuyorum?
Ay. <laughs> Gel otur gel. Ay ne yapıyorsun? Bir şey söyleyeyim.
<laughs> Nasıl oturacağım? Çok küçük.
Ne kadar bu ya? Ben alayım evime bir tane bundan. Ne bakıyorsun? Arkada kız var.
Arkada kız bak bak. Gelin de olmuş benim. Sıla benim aklımda başka şeyler canlanıyor bunda.
Ne alaka be?
Ne bileyim ya.
Benim hayalimdeki yatak bu arada, küçüklüğümün yatağı.
Çok çirkin be.
İşte küçükken hayalimdi. Çocukken böyle şeyler.
Peki şu an hayalim mi? Şu an bu şey basar seni değil mi?
Hayır değil. Çok basar, uyuyamam.
Mezar gibi.
<laughs> Tövbe tövbe.
Üstü dört.
Ne yapıyorsun burada? Hı? Allah'ım yiyeceğim senin ağzını, kurban olurum. Salak. <laughs>
Ne yapıyorsun be? Allah rızası için bu kıza abone olun.
Allah rızası için bir abonenizi alırım.
<laughs>
Ya.
Bakın burada bir tane oda var. Çok iyi bir oda ya. Bayağı iyi. Baksanıza. Oh my god, bitch. Tam sılalık değil mi? Ne yazıyor? İzmir vibes only.
Gerçekten. Ay pardon.
Kafanı vurursun böyle.
Çek bakayım beni. Ay çöp kovası ayağıma geldi.
Bayağı bu ışık açılmıyor mu ya? Açılmıyor ya.
Açıl.
Bir şey söyleyeceğim, bayağı iyi çıkıyorsun ha. Slay'sin ha.
Şimdi biz sonuna geldik odaların ve yemek bölümündeyiz ve inanılmaz bir kalabalık. Şimdi yemek yiyeceğiz.
Ama yer bulursak.
Sonra tekrardan devam edeceğiz alışverişe.
Yer bulursak gideceğiz. Yer yok resmen. Oğlum kalabalık ya.
Korkunç. Göstereyim size.
Hiçbir şey yapamayız.
Şimdi arkadaşlar biz alt bölüme geldik. Alt bölümde ıvır zıvır bir şeyler alacağız. Melih kendine şöyle bir çiçek almayı tercih etti. Benim sesim geliyor mu acaba? Ay, aklım çıktı. Ya.
Tahta askılık almam lazım. Tahta. Tahta askılık bakalım sen.
Ben de ne alsam ne alsam. Ne kadar güzel peçetelik. Bundan almalıyım bence. Rengarenk. Benim tavaya da ihtiyacım var bu arada. Benim tavam çok eskidi. Her sabah yumurta yapmak için çok normal. Benim tek başıma yani tek kişilik.
Aa, götünü mü çekiyorsun? Götümü nasıl çeker?
Hayır. O sos tavası gibi. Bunlar mesela sos tavası gibi. Bunu aslında biraz daha basık olanı, şöyle olanı.
Tabakların rengi çok güzel ya.
Aşırı en sevdiğim yeşil. Kahverengileri de güzelmiş. Ama benim tabaklarım var.
Kahverengi ne oğlum?
Bunlar çok da güzeller renkleri. Almayayım mı? Şu küçüklerden. Almayayım mı? Yapma. Alayım bunlardan.
Al güzel.
Kaç tane alayım? 4 mü 5 mi?
Valla 4 yeterli bence. Bence yeterli. Al.
Gelsem yok hiç.
Arkadaşlar renkli pipet aldı. Sanki hiç pipetimiz yokmuş gibi evde.
Evet. Yaklaşık 30 tane falan var ama renkler çok önemli.
Yaklaşık 30 tane.
<laughs> Ama renkli olması çok önemli.
Oo, limonata koyacağız içine.
Yazın. Ama plastik bu.
Of çok iyi. Kanserojen madde. Bak burada şeffafı var.
Hı hı. Bak bu cam, bu olabilir.
Güzel.
Musluklu kavanoz.
Güzel. Bak bardak.
Durma böyle.
Biraz buna çok obez gibi duruyor.
Çorba galiba.
<laughs> Çok korkunç bir şey bu, ne ya?
Gerçekten.
Brandy kadehi diyor. Arkadaşlar <laughs> böyle bu böyle bir şey bakıyor da ben de oha.
6000 ne ya?
Ben de yatağımın başına <laughs> şöyle bir şey mi alsam? Işık. Nasıl? Ben bunu alayım yatağımın başına.
O ne tövbe yarabbim tövbe.
Dokunmatik mi?
Tam bunu tokat atarsın işte.
Da. Oh.
Aa.
<laughs> Düzel. Ne olur düzel. He, düzeldi. Arkadaşlar salonuma bundan almam yok mu?
Yok. <laughs> 2200.
Ne kadar fiyatı? 2200 mü?
Evet.
Çok pahalı değil mi ya? Çok pahalı ya.
Bir de tül perde yani bildiğin.
Harbiden. İçine ampul asmışlar renkli sadece.
Bu var ya bu.
Düşmanlarım.
Düşmanlarıma git. Bu ışığı alacaktım eve. Çok güzel. Kırmızıya bu aralar bir şeyim var. Evde kırmızı eksik ya. Şey store yokmuş. Full sarı ve mavisi var. Sarı da böyle. Mavi de böyle. Değişik. Kırmızısı çok güzeldi.
Arkadaşlar bunlara çok bayıldım. Acaba sizce almalı mıyım? Fikrinizi soruyorum. Aa, bu dokuzlu bir setmiş ve 1700 liraymış. Böyle bir dokuzlu bir setmiş. Alayım mı sizce? Arkadaşlar çocuk sesinden duyamıyor olabilirsiniz ama Mona Lisa bir tablosu var ve neden bilmiyorum, Mona Lisa evime asmak çok istiyorum. Almalı mıyım sizce? Biz şimdi yapay çiçek bölümüne geldik. Ne yapay mı? Şimdi ben de evime çiçek, böyle yeşillikli bir şeyler istiyorum. O yüzden yapay bir şeyler alacağım. Çünkü vallahi bilmiyorum, ben çiçeği yaşatabilir miyim, yaşatamaz mıyım emin değilim. Ve sanırım bunu alacağım. Bu nasıl? Arakan. Play. Güzel mi, alayım bundan? Bakın. Plastik. Böyle bir şey söyleyeceğim. Bu yapay bitkiler neden bu kadar pahalı? Gerçekleri daha ucuz. Şimdi gerçeklerine bakmaya gideceğim. Çünkü yani yapaya bu kadar para neden vereyim? Gerçeğine bakarım daha iyi. Öldürmem tabii yani inşallah. Arkadaşlar şimdi şöyle, ben Ikea'ya daha önce geldiğimde bir tane hoparlör almıştım. Çok ufak ama çok ses çıkartan bir hoparlör. Pili yokmuş içinde. Bataryasını ayrı almam gerekiyormuş. Şimdi batarya aldık ve bize kağıt falan verdiler. Buradan bekliyoruz. Şimdi görün nasıl bir alışveriş yaptık. Bunların hepsini eve gelince göstereceğim size. Tek tek açacağız. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz sığmadık yani. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Bizim alışverişimiz bitti. Ama benim gerçekten başım da ağrımaya başladı ve çok yoruldum. Çok aşırı fazla <laughs> gezdik. Keyifliydi bence. Şimdi evde neler aldığımızı göstereceğiz. Evet bebeklerim, ben geldim. Şimdi şöyle alışverişimizi yaptık. Eve geldik. Melih hemen eve çıktı. Biraz rahatsızlandı çünkü. O kadar kalabalıktı ki anlatamam. Gerçekten yani adım atacak yer yoktu ve aslında almak istediğim şeyleri tam olarak alabilmiş sayılamam yani. Çünkü çok çok büyük bir salon bitkisi falan istiyordum. Yani bunun yarısı kadar bir salon bitkisi falan istiyordum ama işte dediğim gibi onlar eve nakliyat yapmadıkları için ben arabayla işte onu getiremedik. Önce en büyükten <laughs> başlamak istiyorum. Şöyle bir çerçeve aldım ve çerçeve o kadar hoşuma gitti ki hoşuma giden detayı da şuraları oldu. Yani bilmiyorum, ben çok aşırı beğendim. Şöyle büyük bir çerçeve aldım. Bunların içine fotoğrafı daha sonra seçeceğim.
Ben gerçekten Mona Lisa almayı istiyordum böyle işte. Mona Lisa benim için zaten direkt Paris, direkt işte sanat <laughs> demek. Ama işte evimi çok karartır diye düşündüm. O yüzden Mona Lisa alamadım. Van Gogh'un işte tablosu vardı kocaman. İşte onu da alamadım çünkü çok büyüklerdi. Ben dedim ki pembe, tatlı, işte evimin konseptine uygun olan bir poster çıkartırım ve böyle çerçevelere koyarım diye düşündüm. Bir büyük, bir de büyüğün biraz daha küçüğü bir, orta boy daha doğrusu bir çerçeve aldım. Çerçevelerim bu kadar arkadaşlar. Çok fazla çekemedik. Dediğim gibi oradaki güvenlikle de tartıştık maalesef. O yüzden ufak tefek neler aldığımı hızlıca göstermek istiyorum. Şöyle. Ne oluyor be? Ay ne oluyor? Şöyle renkli renkli pipetler aldım. Cam pipetler. Bu arada ben cam pipetlere bayılıyorum. Hatta şöyle bir açalım mı içine? Bakalım bir nasıl bir şeymiş bu. Bakalım bakalım. Çok güzeller. Ben bunları kahve içerken kesinlikle kullanacağım. Bir de neden bilmiyorum. Bu arada benim sanırım ortaokulda bir arkadaşımın peçete koleksiyonu vardı. Peçete biriktiriyordu yani. Sürekli desenli peçete biriktiriyordu. Çok büyük bir hastalıktı. Sanırım o hastalığa ben de kapıldım. Ve böyle ikili neden bilmiyorum. Şöyle rengarenk bir de pembe peçete aldım. Çünkü neden olmasın? Evime güzel enerji vereceğini düşündüm. Bir de şöyle bir çerçeve aldım. Bunu da artık Melih'le tatlı bir fotoğrafımızı çıkartıp bunu başucuma koymayı düşünüyorum. Belki Melih'le, işte belki annemle. Şu an ne fotoğrafı koyacağımı henüz düşünemedim. Sizin fikirleriniz varsa bu arada tabloları koyabileceğim sanat resimleri hakkında fikriniz varsa tabii ki de yorumlarda belirtin lütfen. Çünkü bu benim için çok önemli. Bu arada bu bataryayı aldım. Dediğim gibi benim hoparlörüm için bu bataryayı aldım. Şimdi hemen bunu da denemek istiyorum aslında. Her şeyi denemek, böyle açmak, size de göstermek istiyorum. Bir saniye alıp geliyorum hemen. Geldim. Şimdi arkadaşlar ben bunu zamanında almışım, tamam mı? 3.500 lira vermişim ve ben bunu aldığımda dedim ki bunu şarj etmeye çalıştım ben. O kadar şarj etmeye çalıştım ki günlerce şarj olmadı bu. Sonra birazcık Melih geldi, bızıkladık falan. Bunu şöyle altını böyle çevirdim. Bir baktık burada bir boşluk var. Bu boşluk için aldım. Şimdi bakalım olacak mı? <laughs> İnşallah yanlış almamışımdır. Çok üzülüyorum yoksa. Bu arada bu müzik kutusuna 3500 verdim. Buna da 600 küsür bir ücret verdim, ödedim. Mesela benim televizyonum yok ama televizyondan çok daha <laughs> önemli. Çünkü ben makyaj yaparken, hazırlanırken, giyinirken vesaire bunu o kadar güzel ses veriyor ki, o kadar güzel zevk alıyorum ki bunu dinlemekten. Şöyle bir şey var. Bunu çıkarmamız mı gerekiyor bizim? Çıkartıyor muyuz? Burada bir şey var ama çok sert bir plastik bu. Çıkartınca da garip oldu sanki. Burada yapışkanlığı kaldı. Neden? Bunun da bu kurulumu var. <laughs> Yeter ki ya. Her şeyin kurulumu var ya. Açtık, kapat koy kapat diyor. Dur bakalım. Böyle mi? Yok böyle değil.
Böyle de değil. Eyvah, içinde kaldı. Nasıl çıkaracağım ben bunu? Ben buna fazla dokunmayayım. Aa, çıkmıyor. İnşallah yanlış sokmamışımdır. Melih gelsin baksın bence. Şimdi daha sonra biliyorsunuz ki ben artık evde tek başıma yemek yapmayı gerçekten öğreniyorum. Böyle pişi yaparım, işte bunu böyle çevirmelik bir şeyler olursa falan diye de şöyle tahta bir kıskaç mı deniyor buna, ne deniyor buna? Maşa aldım. Saç maşası değil ama. <laughs> Şimdi devam ettiğimizde şöyle bir askılık aldım. Evimin gerçekten en ilk günden beri ihtiyacı olan. Biliyorsunuz zaten bunlardan aldım. Şöyle 9'lu mum vardı ve bunlar gayet uygun fiyatlıydı. 250 lira mı, 350 lira mı hatırlamıyorum. Ve bunları bence buraya TV ünitem geldiğinde vesaire konsol düşünüyorum buraya ve asla konsol bulamıyorum. Konsol falan aldığımda bunları çok güzel dekoratif olarak kullanacağımı düşünüyorum. Bunları yakmayı planlamıyorum çünkü bunlar kokusuz mum. Yani şov olsun <laughs> maksat. Şöyle bir saksı aldım ama henüz çiçeğim yok. Evde ben varım. Bence ben <laughs> yeterim. Henüz çiçeğim yok maalesef ama saksıyı uygun fiyata buldum. 150 lira mıydı neydi, öyle bir şeydi galiba. Bir de indirim vardı galiba Ikea'da. O yüzden uygun fiyata buldum ve aldım. Sonra 4 tane bu kaselerden aldım. Buna yumurta kırarım, çırparım, işte ne bileyim çerez koyarım, işte kahvaltılık bir şeyler falan filan. Bence aşırı derecede tatlı. Bu arada mutfak eşyalarım benim genellikle pembe ağırlıklı. Aslında şimdi baktığımda gerçekten evimin ihtiyaçlarını değil de böyle tatlı tatlı şeyler almışım <laughs> ve ihtiyacım olan her şey hariç her şeyi almışım. Yani ihtiyacım olanlar hariç her şeyi almışım. Çok kalabalıktı ve aslında kafamda birkaç bir şeyle gitmiştim oraya. Ama kalabalıktan aklım şaştı ve çok büyük, aşırı büyük. O yüzden çok yoruldum ve biz hala yemek yemedik. O Ikea'da gördüğünüz yerde çok fazla kalabalıktı ve biz hala yemek yemedik. Ben şimdi kendime bir şeyler atıştırmalık hazırlayacağım, yiyeceğim. Sonra bunları da yerleştirmeye gideceğim. Tablolar, evet tablo ihtiyacımdı. Onun haricinde inşallah bu çıkar. Evimde şu anlık yeni aldığım bir şey yok bu alışveriş haricinde ama ben bir tane komodin almıştım ve komodini asla yapmadım. Yapamadım daha doğrusu. Bir önceki vloglarımda da görmüşsünüzdür. Dün akşam Melih bana geldi. Gece yarısı dedi ki pizza yiyelim. Melih'le beraber yaptık dün akşam. Şimdi onu göstereceğim size. Arkadaşlar gerçekten <laughs> Melih'le beraber yaptık ve yaparken de ağır olan kısım benim <laughs> ayağıma düştü dün akşam. Tabii Melih'in elinde olan bir şey değildi. Ben kendi kendime yaptım. Bu arada benim meraklım maalesef ki arkadaşlar son birkaç günü olduğunu düşünüyorum. Yani vefat edecek gibi duruyor. Çünkü yaprakları bakın, ilk geldiği güne bakın. Şimdi kuyruğuna bakın. Yırtık pırtık korkunç oldu. Gerçekten çok üzülüyorum ama meraklıyı mutfaktan buraya aldıktan sonra daha da bir neşeli. Ne yapıyorsun kız? Daha da bir neşeli. O yüzden bakalım, gözlemleyeceğiz. Zaten balıkların ömrü ne kadar tam olarak bilmiyorum. Özellikle de beta balığının ömrü ne kadar bilmiyorum ama Elimden geldiğince sağlıklı bakmaya çalıştım ve bir balığa ne kadar iyi bakılabilirse o kadar da iyi baktığımı size yemin ederim. Şimdi videonun kapanışına geçelim bir saniye. Evet arkadaşlar, benim İKEA vlog alışverişim bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogta da yaklaşık evime marangoz falan çağıracağım. Bunu falan artık TV ünitesi kaç aydır burada duruyor. TV ünitesi kurulacak. İşte birkaç tane daha aklımda bir şeyler var. Onu da yapacağız. Sonra da ev turu artık yavaştan gelir diye tahmin ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Benimle kalın. Öpüyorum kocaman. Bay bay.